Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Ağustos Cuma günü akşam yirmi bir kırk beş saatlerindeyiz. Dolar analizi videomuza başlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dolarda en son ne söylemiştik? Onu, onu kısaca bir hatırladıktan sonra videomuza geçeceğiz. Dünkü söylediğimiz videoda e, biliyorsunuz yedi otuz altı buçuktan e, sat sinyalimiz, yani düşüş trendimiz başlamıştı diye e, konuşmuştuk önceki videolarda ve dolar tekrardan yukarı çıkması için yedi otuz beşi geçmeli diye bahsetmiştik. Ve dün kaydettiğim notlar e, özetle arkadaşlar kayıtlı olarak duruyor. Hiç dokunmadım. yedi otuz beş üzerinde kapanış olmadıkça olumsuzum diye e, dünkü videoda bu şekilde özetlemiştim. İsteyenler dünkü videonun sonundan bunu kontrol edebilirler. Ve bugün biraz farklı bir gündü. E, temel analizde e, haber akışına dayalı olarak analiz yapmıyorum. Biliyorsunuz sadece teknik analize bağlı kal- kalmak istiyorum. Sadece tek temel analizi destek olarak kullanmak istiyorum. Bugün de önemli bir haber akışı e, ve temel bir veri geldiği için, e, onun da e, önemli sorular da geldiği için, bazı hareketler olduğu için onları açıklamada kullanmak zorundayım birazcık. O haber akışı neydi? E, Cumhurbaşkanı bugün e, üç sularında e, Karadeniz'de doğalgaz bulunduğunu, e, bunun çıkartılıp ülkemize, ekonomimize kazandırılacağından bahsetmişti. Dolayısıyla bu önemli bir haber. E, bunun etkisinin ne olduğunu e, sizlere anlatmaya çalışacağım. Dolar üzerinde ve diğer piyasalarda da diğer videolarda anlatmıştım. Şimdi günlük bazda arkadaşlar şöyle bir grafik var. Bakın bugünkü muma baktığımda yedi on sekizlere kadar düştükten sonra tekrardan şu an yedi otuz dört otuz yedilerdeyiz. yedi otuz beşlerin görüldüğünü e, ve bu grafikten ben şunu anlıyorum. Dün de şunu söylemiştim. Şuradan bir tane Fibonacci seviyelerine bakmıştık. yedi yirminin altında çok gelmesini açıkçası ben beklemiyorum demiştim. Kırılırsa da aşağıda yedi on beşler var diye konuşmuştuk. yedi sıfır sekizlerin çok zor olduğunu söylemiştim. Ee, o videoda e, bahsettiğim seviyelerin neredeyse yedi yirminin olduğu noktalardan geri dönüş yaşadık. Ama bakın şurada bir büyükçe bir iğne attık. Yani iki gün aslında e, arada bir tane de dojimiz var. Bu bize şuralarda çok ciddi alıcının olduğunu gösteriyor ve hemen yedi yirmi sekizde bir tane kritik seviyemiz vardı. Dün de e, izleyenler hatırlarlar. Onun da üzerine atmış durumdayız. Dolayısıyla ben dolarda giderek iyileşen bir grafik görüyorum. Ve bugün de e, altı otuz dört üzerinde kapanış yapmasıyla beraber arkadaşlar al sinyalinin, yani yukarı doğru yükseliş trendinin tekrardan başlayabileceğini ben düşünüyorum. Bakın şöyle bir e, Bizim baskı hareketimiz vardı birkaç gündür. E, şu baskı hareketinin e, denk geldiği nokta neredeyse altı otuz beş altı otuz dörtlerden geçiyor. Ve pazartesi günü de biz eğer e, özellikle e, altı otuz dörtlerin üzerinde kalmaya devam edersek bu trendi kıracağız ve yukarı doğru gitmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Hatta ben bu altı otuz dört, e, altı otuz beş civarında bir kapanış yaparsak e, buradan da e, al sinyali, yani yükseliş sinyalinin başlayabileceğini, hele de şu trendi kırmaya başlarsak pazartesi itibaren tekrardan yedi kırk bir yedi kırk civarındaki e, bizim tepemize tekrar hızla ulaşacağımızı düşünüyorum. Şu an dalgalı bir seyir var. E, yedi otuz iki, yedi otuz üç, bakın yedi otuz dört çok, yani daha videonun başında yedi otuz üçtük. otuz dört buçuk olduk. Şimdi otuz iki, otuz üç, otuz bir sürekli geziyor. Demek ki bu otuz dörtler boşa söylemiyoruz. otuz dört buçuklar üzerinde kalırsak olumlu e, yukarı yükseliş al sinyali de bakın gelebilir. Bakın burada nasıl zorlanıyor. Tam orta noktasındayız. Bu pivot noktası altı otuz dörtler olarak düşünüyorum. Onun üzerinde yedi kırklar var. Alt noktasında ise yedi yirmi beşler olduğunu görüyorum. Yani şuraya yazayım. E, pivot noktasına göre haftaya büyük ihtimal ya yedi kırk birde olacağız ya da yedi yirmi beşleri e, ikisinden birine demir atacağız diye düşünüyorum ben. E, bunun için de birazcık zaman ihtiyacım var. Zaten düşüş trendinde olduğumuzu size söylemiştik. Düşüş trendinde olduğumuz için bakın şu noktadan itibaren yedi otuz altı buçuktan beri e, sat sinyalimiz oluşmuştu. O zamandan bu zamana da düşüş trendimiz devam ediyor. Tekrar yükseliş trendine geçmek için de yedi otuz dört buçuk üzerinde en azından kapanış yapmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Eğer üstünde kalamazsak yedi yirmi beşler bizi aşağıda bekliyor. Eğer üzerinde yedi otuz beşini atarsak, pazartesi üzerinde kalırsak yedi kırk birlere doğru tekrar hareket edeceğimizi düşünüyorum. Günlük bazda gördüğüm bunlar arkadaşlar benim. E, grafiklere baktığımda, indikatörlere pardon arkadaşlar. E, şuradan alttan bir tane bir e, R S I çizmiştim. E, oranın da bize altta destek noktasının, yani yedi yirmilerin aslında denk gelen noktanın bize destek olacağını göstermekteydi. E, kısa vadeli ve uzun vadeli S T O R S I halen aşağı doğru gitmekte. M A C D birazcık toparlamaya başlamış. Yani şöyle bir hareket yapacakmış gibi davranıyor sanki M A C D'nin hareketi. Ee, uzun vadeli göstergelerde, yani S T O R S I'da henüz bir yukarı dönüş yok ama kısa vadeli hafif bir dönüş olabilir. O da bize altı, pardon yedi otuz beşlere doğru bir e, yükselişin olabileceğini düşünüyor, düşündürüyor bize ama yedi otuz beşlerde arkadaşlar gerçekten iyi bir direnç varmış gibi gözüküyor. E, pazartesi günü sizlerle beraber değerlendireceğim. En azından şu yedi otuz dördü not alıyorum ben buraya. yedi otuz dört bunun e, iyi bir şekilde kırılması ve yukarı üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde dolar için tekrardan aşağılarda yedi yirmi beşleri bekleriz diye düşünüyorum. beş saatlik grafiğe bakalım.
beş saatlik grafiğe baktığımda da göstergelere baktığımda e, hem uzun vadeli hem kısa vadeli göstergeler yukarı doğru bir hareketin olduğunu gösteriyor. R S I'da e, elli bandına bakın çarpıp geri gelmişiz, iki kere ikili tepe oluşmuş. Oradan tekrar aşağı gelirsek yine e, şu yedi yirmi beşler civarına bir düşüş olabileceğini gösteriyor. M A C D'de hafif de olsa yukarı bir hareket var. Peki e, fiyat grafiğinden ne anlıyoruz? Bakın görüyor musunuz? E, yani şekil burada resmen konuşuyor. Şu mor ortalamanın geçtiği nokta yedi otuz dört buçuk. yedi otuz dört buçukta şu an çok ciddi bir e, direnç var. Bunun üzerine atarsak çok rahatlayacak ve hemen kendini belki de yedi kırklara doğru şöyle bir çanak yapacak şekilde tamamlayacak. Ee, daha bir büyük resimde de hatta şöyle bir kanal oluşmaya başlayacak. Daha da büyük resimde de bakın bayrak direkt, direkt bayrak formasyonu, yani şöyle direkt şöyle de yükselen bir kanal. Bu kanalın içerisinde de zigzag yaparak hareket ediyoruz. Bu kanalın alt noktası e, gördüğünüz gibi burası iğne atsa da yedi on sekizlerden geçmekteydi. Oradan tekrardan toparladık. Orta noktadayız. altı otuz dört civarında, e, altı otuz iki civarında bir orta noktamız var. E, buradan toparlayıp otuz dörtleri kırarsak yedi kırk üçlere doğru ben bir hareket bekliyorum ama yedi otuz dörtleri e, aşamazsak e, durum zor. Tekrardan aşağı doğru yedi yirmi beşlere doğru gelebileceğimizi grafik bana gösteriyor. Evet arkadaşlar, e, şimdi özetleyelim. Diyor, diyelim ki günlük bazda yedi otuz dört altında kaldıkça düşüş devam eder. beş saatlik ve günlükte yedi otuz dört üzeri kapanışlar yedi kırk bir ve yedi kırk üçleri hedefler diye not alalım. Ve bunları pazartesi, salı günü sizlerle beraber tekrar değerlendireceğiz diyelim. O zamana kadar görüşmek üzere. Yapabilirsek hafta sonu aylık ve haftalık bazdaki durumu ayrıca bağımsız olarak günlük bazdan değerlendireceğiz. Oradaki durumlar günlük bazdan farklı olabilir. Onları da e, hafta sonu analizlerimizde paylaşacağız. Şimdilik bu kadar. E, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.